Bugünkü sohbetimizde internette ve bilhassa da YouTube'da dini nitelikli yayın yapan kanalları inceleme konusu yapmayı amaçlıyoruz. Öncelikle YouTube'da dini yayın yapan kanalları İslam'a hizmet amacıyla dini yayın yapan kanallar ve İslam'ı lekelemek ve İslam'a düşmanlık amacıyla dini yayın yapan kanallar şeklinde ikiye ayırıyoruz. Elbette ikincisi daha çok ateistlerin, deistlerin, İslam düşmanlarının ve din düşmanlarının dini içerikli yayın yaptığı kanallardır. Birincisi, yani dini nitelikli İslam'a hizmet adı altında yayın yaptığını ileri süren kanallar da gene kendi aralarında ikiye ayrılabilir. Birinci grup kendi dini cemaatine ve kendi söylemine hizmet etmek amaçlı dini yayın yapan ve kendi cemaat ve tarikat mensuplarına ulaşmakta bunu kullanan kanallar. İkinci grupta yine kendi ideolojik düşüncesine hizmet etmekte ve kendi dini anlayışını topluma yegane dini anlayış gibi sunmaya çalışan kanallardır. Bunlara bir üçüncüsü olarak da teolojik eksen gibi dini doğruları insanlara iletmek amacında olan kanalları ekleyebiliriz. Şimdi dini içerikli yayın yapan ve İslam'a hizmet etme amacında olduğunu iddia eden kanallardan birinci gruba, yani kendi tarikatına, kendi cemaatine, kendi tarikat mensuplarına mesaj iletmekte dini yayın yapan kanallar. Bunların çoğunluğu bazılarında dini dersler ya da fıkıh, kelam, akaide ait kitapların okunduğu kanallar olduğu gibi yayınlarından bir kısmı cami cemaat sohbetlerinin kaydedilerek yüklenmesi şeklinde oluşan kanallardır. Ve bunların ayrıca gene YouTube üzerinden canlı yayın yaparak inananlarını, kendilerine mensup olanlarını din ile ilgili bilgi, düşünce ve daha doğrusu kendi inançlarını aktarma hedefinde olan bir takım tarikat ve cemaatlere mensup olan kanallardır. Dini içerikli yayın yapan ve kendi düşüncelerini insanlara aktarma amacını güden kanallara geldiğimizde bunlar öncelikle vakıf adı altında ya da bireysel şahıslar adı altında gözüken kanallardır. Mesela Kur'an'dan başka hakikat yoktur deyip hadisleri inkar eden kanallar, Kur'an'da nesih olmadığını, Kur'an'ın kendi içerisinde başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadığını iddia eden bazı ilahiyat profesörlerinin görüşlerini aktardıkları kanallar ve bir de dini doğru anlayarak doğru iletmek amacını güden ve içeriğinde kimi zaman dini kitapların okunduğu, mesela fıkıh kitaplarının, akaid kitaplarının okunduğu, kimi zaman alanın uzmanlarıyla sohbetlerin yapıldığı, kimi zaman panel, konferans gibi akademik olarak insanlara dini doğrulara iletme hedeflerinin güdüldüğü kanallar olduğunu görüyoruz. Bu çerçevede özellikle söylemek gerekir ki bazı kanallar aslında dini içerikli olmamakla beraber dini içerikli yayın yapmayı da kendilerine bir adet ya da çok ilgi çektiğinden olsa gerek bir görev addeden kanallarda mevcuttur. Bunları incelediğimizde bir kısmının mesela uzaylılara inanan, UFO'ların geleceğine inanan insanların Kur'an'dan bazı ayetleri kendi heva heveslerine göre çarpıtarak bir takım sonuçlara çıktıklarını aktaran kanallar veya yayınlara şahit oluyoruz. Bir kısmının Kur'an'da ayetlerin gizlendiğini, anlamların örtüldüğünü, insanlara doğruların anlatılmadığını iddia eden programlar yaptıklarına da şahit oluyoruz. Bir kısmının Kur'an'ın sırlarını tespit ettiğini ve Kur'an ile insanlara mesajlar ilettiğini iddia eden yayınlara şahit oluyoruz. Hepsini toparlayacak olursak YouTube'da İslam dini adına ne ararsanız ulaşabileceğiniz bir bilgi bombardımanı olduğunu söylemek mümkündür. Peki bu bilgi bombardımanından korunmak veya doğru dini bilgiye ulaşmanın yolu nedir? Ne yazık ki buna Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu güzel nitelikli yayınlar şeklinde bir cevap veremiyorum. Çünkü Diyanet'in bu alanda henüz rekabet edebilir bir durumda olmadığını ve esasında edip etmeyeceği konusunda karar vermiş olmadığını üzülerek görüyorum. Bir de dini nitelikli yayınlar diyebileceğimiz fakültelere ait bazı kanallar var. Mesela İnönü Üniversitesi'nin de kanalı var. Burada geçtiğimiz aylarda haftada bir gün olsun dini sohbetler yapılıyordu. Veya Hitit İlahiyat'ın kanalı var. Oradan din nitelikli, dini içerikli, Arapça öğretme içerikli yayınlar yapıldığına şahit oluyorduk. Ama ne yazık ki bunlar da süreklilik göstermiyor. Çünkü bunların hitap alanı sadece öğrencileriyle sınırlı kalabilmekte, topluma aktarılamamaktadır.
Doğru dini bilginin ulaşılması için öncelikle insanda merak ve sorgulama yetisinin olması gerekir. Ama din denildiği zaman inanç ve teslimiyet akla geldiği için inanç ve teslimiyeti merkeze alan ve bu yüzden de din adına kendisine ne aktarılırsa sorgulamadan kabul eden insanlardan oluşan bir toplum maalesef oluşmuş durumda. Burada da büyük oranda sorun sağlıklı bir din eğitiminin verilemeyişi, İnsanların temel dini bilgilerinin İmam Hatip ve ilahiyata gitmemişse cami imamlarıyla sınırlı kaldığı ya da ilk ve orta dereceli okullarda verilen din kültürü ve ahlak bilgisi dersleriyle sınırlı kaldığı, bunun ötesinde cuma hutbeleriyle sınırlı kaldığını görmekteyiz. İnsanların doğru dini öğrenmek gibi bir ihtiyaçları olmalı ve bu doğru dini bilgiyi öğrenebilmesi için temelden itibaren, ilk tuğladan itibaren insanlara adım adım bilgiler aktarılmalı. Halbuki günümüzde yapılan ise YouTube'da rastladığımız pek çok örnekte olduğu gibi insanların daha temel itikatla ilgili bilgilerini, ilmihalle ilgili bilgilerini ikmal etmeden bir takım felsefi, itikadi temel sorunları müzakere etmek ve tartışmak şekline sevk edildiğini görüyoruz. Kur'an'dan ve dini itikattan, inançtan ameli olmayan, haberi olmayan bu insanlara ateist ve deist sitelerin Kur'an-ı Kerim'i, hadisleri önlerine koyarak onları kendi meallerinden, çünkü kendilerinin bunu yapanların yeterli bir Arapça düzeyi olmadığını, Kur'an'ı okuyup anlayıp yorumlayacak bir düzeyde olmadıklarını söyleyebiliriz. Öyle bile olsa Kur'an üzerinde söz söylemek için belli bir bilgi birikiminin gerekliliğini söyleyebiliriz. Bu ateist ve deist kanalların ise ellerine aldıkları mealleri önlerine koyarak onların meal verenlerin kendi anlayışlarını sanki İslam diniymiş gibi karşısındaki insanlara aktarmaya çaba gösterdiklerini görüyoruz. Bundan da kurtulmanın imkanı olmadığını görüyoruz. Çünkü YouTube gibi alanlar insanların serbestçe düşüncelerini aktarabildikleri ve herhangi bir denetime tabi olmadıkları bir alan. Elbette düşünce hürriyetinin karşısında değiliz. Herkes dilediği gibi düşünebilmeli, dilediği gibi inanabilmeli, inandığı gibi yaşayabilmeli ve fakat insanların din konusunda doğru bilgilenmelerine engel oluyorlar. İnsanların dini inançlarını suistimal ediyorlar. Onları yoldan çıkarıcı, onları Allah'ın hakikatlerinden uzaklaştırıcı yayın, propaganda ve görüş yayıyorsalar bunun bir denetiminin olması gerektiği kanaatindeyim. Bu yüzden de İlahiyat camiasının online yayın yapan, dini yayın yapan bütün kanalları denetlemesi ve bunlara en azından bir kota getirebiliyorsa kota, ki bu imkanı yok ise de bunların sözlerine, söylemlerine doğru olmadıklarını ortaya koyucu yayınlarla bunlarla rekabet etmesi gerektiği kanaatindeyim. O yüzden de bilhassa İlahiyat Fakültesi'nin Kelam Anabilim Dalı öğretim üyelerinin ateist ve deistlere karşı kendi cemaat ve tarikat inançlarının Allah'ın dini olduğunu iddia eden cemaat ve tarikatlara karşı Allah'ın kitabı merkezinde dinin hakikatlerini aktarmaları ve onlara duyurmalarının büyük bir vazife ve görev olduğunu söyleyerek sohbetimi bitiriyorum. Bizi izlemeye devam edin.